Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pharsa oynayacağım. Bir anda böyle Arlotlar, Esmeraldalar falan havada uçuştu. Ha dedim ne oluyor XP falan. Sonra da gitti üzerine bir de orman lapu lapu şey lapu lapu diyorum. Popol kilitledi. Ama sonra fark ettim ki kalıpçı dolaşacağım atacağım atmış. Kalıpçı. <laughs> Güzellikmiş bu arada. Neyse bize de büyücü kaldı. Ben de Pharsa oynamayı bayağı bir özlemiştim.
Revenge.
Pharsa oynayacağım. Şöyle eyvah bayağı da bir hasar aldık ha. Kötü oldu bu. Yenilemeye basacağız. Gord gerçekten hızlı koridor itiyor. Allah o da gitti ama onu yapacak bir şey yok şu anda. Oraya gitsem bir şey çıkartabilir miyim?
Let us spread our.
Bir bakayım. Tamam. Kesmemiz lazım bu arada.
You don't know how.
Vallahi bir tane daha vurdum. Başkası benden gelmez. Flash'ın yok mu? Yok, taş girmişsin. Ona yapacak bir şey yoktu ya. Tamam, bir tane skor çıkarttık da o bütün hasarı Arlott mu verdi ya?
Revenge.
Biraz orada beklemesi bu arada canını aldı. Öldü sanırım orada şimdi. Oha çıktı mı? Vay yavrum vay. Fırlaya bastı koşuyor ama. Aynen öyle yetişti kesti. Biraz gereksiz şımardı galiba. Ben bu çocuğu acaba kesebilir miyim?
The more you see.
Güzel. Uyuma uyuma turşu. Oyuna bak. Oyuna bak, canını yakarlar böyle. <laughs> Aha. Aha. Smacı basmış geliyor diğeri de ama sanırım kesemeyecek. Tamam güzel. Şimdi aslında kadar saati job kombosu artık yok da bir baktım ne kasıyorlar diye. Hala herkes kasmaya devam ediyor. Ben de kasayım mı kasmayayım mı emin olamadım da. Gerçi kasmayayım ya. Job yapalım. Job'tan sonra ama kadar saatinden açılan boşluğa ne koyacağız? Akıllı asa mı koyacağız? Koyarız be bir şey. Kar sopası, kan kanatları falan bir şeyler atarız yani. Kasmayalım bakalım. Böyle bir deneyelim nasıl oluyor. Hala 4 olamadık bu arada.
Vari, let us
Aa, tamam şimdi 400. Bir gidip ADC'yi keselim. Alt tarafta Esmeralda. Biraz daha takasa gir. Rahat düşürelim o çocuğu ya.
feel my pain.
Güzel. Çok güzel oynadık. İlk yeteneğini atması gerekiyordu benim bu hamle yapmam için.
I by
Bruno darladı. Darlayınca da ilk yeteneği attı. Ben de geldim hakkını verdim. Güzeldi. Tabii karşılığında kaplumbağada bir desteğim olmayacak buna beraber ama o kadar da olsun.
my justice.
Her yerde olamam. Artık güzel bir pençe gelir diye düşünüyorum. Gord yanlış mesafe almış. Bu arada onun sayesinde ölebilir. Pençeyi güzel. Bizim çocuk attı burada. Bravo. Bunu da burada rahat bir şekilde kestik mi acaba?
Revenge blinded me.
My world is the sky!
Vur şuna. Hadi sıçramadı. La oğlum yürü git. Ha la bu hala devam ediyor burada saldırmaya. Ben de çıkacak oraya gidecek falan diye onunla hevesleniyorum ha.
Higher you fly, see.
Bununla sanırım bu arkadaşı kesemeyiz. Hemen bir de yetişmem lazım. Pharsa artık hiç oynanmıyor. Çok garip. Ama bence hala çok iyi bir kahraman. Yani çünkü çok fightlar falan dönmüyor doğru düzgün soloda.
How
Ve Pharsa hani bireysel hamle yapma konusunda bayağı iyi. Vay arkadaş.
revenge.
Wow. Base atıyorsun. Komiksin. Sadece komiksin yani. <coughs> Geliyor yukarıya doğru. Bunların spellerde ne vardı? Fırla, İlham, Aegis.
Revenge.
Tamam, bunlara bir dikkat ederek oynarız bir dahakine. Aegis kimde? İlham, Aegis, Fırla. Tamam. Şu anda sanırım öncelikle midi itmem lazım. Pop şey buraya bir tur daha gelir mi acaba? Gord burada mı?
Let us spread our wings.
Burada, evet. İntikamımı alacağım kardeş, sen rahat ol. Sen hiç şey yapma şu anda. Moskov'u da yediler sanırım. Çok güzel. Şurada bir Gord gelir mi şuraya? Yok. Gord aşağı gitmiş. Gittiği gibi de zaten skorunu almış. Güzel.
The higher you fly, the more you see.
Güzel. Altında 2500 falan fark var. Ultin hazır. Bence gelir gelmez de çocuğu kesebiliriz. De minyonları, ha tamam, daha kaçırmamışım. Base atıyor. Deli mi la bu?
Feel my pain.
Aa. Tamam, güzel. Çok güzel. Yerini değiştirdiği için bir an eyvah, aşağıdan Esmeralda atlayacak.
Driven by revenge.
Bir tane vurayım. Gerçi tutturamamış mıyım? Bence şu an kaplumbağaya dönülebilir ama ne güzel fightlar atılıyor lan. Çok güzel, bravo. Gord ne yapıyor? <laughs> Aynen aynen. Aynen. Ultim geliyor bu arada. Yamultabilirim.
Nothing will stop my justice.
Oha! Oha! Bana ulan hiç beklemediğim hamleler falan yapıyorlar bunlarla. Ne haber lan Moskova? Buraya mı geldin? Ölümüne gelmişsin. Yalnız base atmaktansa şu an aşağıdaki o güzel minyonları kesmek daha mantıklı geliyor. Güzel. Moskova'da beni keseyim diye, beni kessin diye, daha doğrusu beni kesecek diye. Yok lan dur, doğru cümle nasıl kurulur?
I am driven by revenge.
Beni keseyim diye. Aynen herhalde böyledir ya. Beni keseyim diye geldi ama kesemedi. Kendini öldürdü bir de üzerine. Aslında ben bu canla bir ulti daha patlatırım ya buraya.
Don't know how close death is.
Pharsa'nın ultisi her şey abi. Bir ulti daha patlatırım buraya.
My world is the sky.
12. <laughs> Sen olmasan gelmezdin mesela Gord. Sen üzerimde base attın. Sen kaşındın.
Has blinded.
Tamam mı? Sen kaşındın. Yakmada bizim burada yardımcımız oldu birazcık. Öyle işte bir kere kesersin. Turşuluğunda base maze atarsın. Sonra ben seni... Kaç defa ölmüşsün ya? Ne oldu mesafe kahramanı falan. 4 defa ölmüşsün. Hiç yakışıyor mu sana? Aa, hiç yakışıyor mu bak?
Higher you fly, the more you
Şimdi kristalin de bitiyor. Sonra adalet yapacağım. Sonra neler yapacağım sana daha dur. Şu arkadaşı şöyle.
will stop my justice.
Evet. Çok güzel. Ölmesi lazım. Öldü güzel. O da oradan kuleyi açar. Süper. Ultime birazcık var arkadaşlar. Ulti gelince Gord'a 2 tane falan vururuz galiba.
Val, let us spread our
Ultim yok. Ultim yok. Gereksiz oynama. Ultim yok. Arkandayım.
feel my pain.
Gord'a gittiğimi anladı galiba. Büyük ihtimal oraya gittiğimi anladı. Ya anladığı falan yok.
Revenge has blinded me.
Öldü. <laughs> Biraz low öldü bu arada. <laughs> Faşa'yı seviyorum ya. Pharsa her türlü bana göre iş yapıyor yani. Güzel. Bravo takım. Arlott bu arada hakkını veriyor. Gerçekten hakkını veriyor. Yani XP'de oynasa bu iş yapamazdı büyük ihtimalle. Şu anda dolaşta cidden hakkını veriyor. Bravo. Gord kaç ölümde şu anda? Henüz 4. Az ölmüşsün ya. Sen neredesin? Bir göster kendini bana. Şurada base at bir şey yapmaz mısın? Bir görüş vermez misin? Verdim mi az önce? 8 Lord ile biter. Biter tabii. Elde Pharsa var. Pharsa tarzı kahramanlarla bitirmek çok kolay.
Higher you fly,
Hatta en iyisi bu konuda Pharsa bence yani. Önde olduğunuz oyunda bir Pharsa olsun istersiniz bence. Çünkü bitirmeye çok fazla yardımcı oluyor. Bu arada ben hala hastayım ya. Onu da söyleyeyim. Sesim bundan biraz böyle kırık geliyor. Bilmiyorum yani. Ben ilk defa böyle bir grip oldum. 25 yaşındayım.
I am driven by revenge.
Böyle yani fenayım yani. Neyse. Onun haricinde de videoya beğeni atın arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma. Sağ olun, var olun. Şimdi eyvah.
Val, let us spread our wings.
Ne oğlum bir defol git ya. Olmuyor işte, tutmuyor yani. Deneyip deneyip duruyorsun kafana göre bir şeyler. Kim bu? Tanıyoruz mu?
Nothing will stop my justice.
Tanımıyoruz. Hemen orta koridordan devam. Şu adaleti bitir. Aslında var ya. Bakayım be. Athena tamam, o zaman şey yapalım ya. Şunu yapalım. Neydi bunun adı? Büyü asası daha tertemiz olur. Ama sanırım şu anda yetişmeyecek. Benim bu pozisyonda çok güzel ulti atıp Gord'u darlamam lazım.
You don't know how close it
Şöyle pozisyonumu bir alayım. <laughs> Şöyle. Geri bas. Tam da bak gördünüz mü? Şu işi yapacak oyunda bir tane daha kahraman var mı sizce?
Blinded me.
Asla yok yani. Asla. Topluca böyle fight'ı dağıtacak bir tane daha kahraman yok. Oyun mükemmel oyun. Mükemmel. Tek kelimeyle bu kadar yani. Hiç kırpmayacağım. Hemen bir el daha beraber. Bu ne? Şanlı mistik oldu. Bu sezon var ya, şimdi şöyle eşleşmeden şikayet falan ediyoruz da ben ilk defa bu sezon bu kadar yüksek oranla başladım ha. Solo oynuyorum yani sadece. Hiç kimseyle de girmiyorum. Sadece sezon başı eşimle girdim yani. Onu da saymayız diye düşünüyorum. Oranım şöyle bak. 81.36. Güzel başlamışım. Neyse bir el daha oynayacağız. Evet şimdi şunu banla. Şu kesinlikle özellikle benim faşa oynayacağımı varsayarsak başımızın en büyük belası olur. Suikast tarzı çarları banlamamız lazım ki daha rahat oynayalım. Savaşçılar böyle bu tarz büyücüler için çok tehlikeli değil. Ama özellikle Joy. Joy gerçi oyundaki herkese tehlikeli de. Onu banlayacaksın. Alice'i banlamasalar da ben banlardım. Ben şöyle şunu atıyorum. Siz de müsaadeniz varsa şu Nolan'ı atın. Karşı tarafta Balmond banlar. İlk pikten de arkadaşı aldırabilirsek. Vay yavrum 10.800 maç suikastçı, 7.900 maç savaşçı, 3.200 maç büyücü. Kimmiş lan bu? Benden daha fazla maçı var ha. <laughs> Harbiden benden daha fazla maçı var. Al üstadım senin olsun. Ne istiyorsan, hangi rol istiyorsan. Acaba bu sıralı da burada gözüken maçlar klasikle beraber mi gözüküyor yoksa sadece sıralı mı gözüküyor? O da önemli bence. Bu arada Balmond açıkta şu anda ama ben ne oynayacağımı atayım. Ama ilk pikten almayacağım. Onu da söyleyeyim yani. İlk pikten bunu alırsam canımı yakarlar. Büyücü oyuncumuz aslında var ama bu beni ilgilendirmiyor. Başka bir şey alsın yani. Ne olduğu çok önemli değil. Eyvah. Benim hatun içeride süpürge açtı ya. Öf. Tamam, Balmond'u aldılar. Güzel, bravo. Bu iki pikten sonraki pikte ben alabilirim bu arada. Bana salabilirler. Matilda. Ne alacaklar yanına? Ormancıyı görür mü? Freya. Bir tur daha bekleyek.
Your team is picking.
Ya da dur dur dur, ben şunu bana ver. Bu S3 büyü almasın ya. Şu an bir el daha faş oynamak istiyorum. Tam tadını çıkartamadım.
Payback.
Kostümü değiştireyim mi? Bence en güzel kostümü net bu. Ama hani şununla bir girelim bakalım. Neymiş bu? Neon Shingetsu. Peki. Bir de Kerry geldi oradan. Oo. Kagura. Kagura bu kahraman için biraz sıkıntı.
Team is picking.
Ama bir çaresini buluruz ya. Bakarız herhalde yani. Bir çaresini buluruz. Kufra mı geliyor? Güzel. Çok iyi olur. Faşa Kufra ikilisinin yaptığı combo herhalde tüm Lisanlarda dillere destandır. Çok iyi bir combo. Bu kadar yakışan bir combo. Bir de bu ikilinin üzerine bir de Ling olacak. O metaları hatırlarsınız belki. Çiçek gibi oyunlar dönüyordu yani. Oh böyle vurup vurup geçiyordun. Kufralar akıllıysa eğer hamleyi yapıyordu. Sen Ling'de duvardan geliyordu, bir W atıyordu, bir ulti atıyordu. Zaten o ara Pharsa herkesi indiriyordu. Ling'de genelde killleri çalıyordu falan filan. O tarz Xiyas. Alacak kadar turşu değilsindir bence elimde Pharsa varken ama sen bilirsin. Umarım alırsın. Umarım alırsın. Bir de gidersin Aegis falan girersin. Ya da ne bileyim hani Kufra falan var diye. Ha, o sıkıntı. O sıkıntı. Bu sefer tam tersine döndü yani. Onu alacak kadar da akıllı mısın bakalım. Evet, akıllıymış. Evet, bu sefer biraz daha zor olacak gibi duruyor. Girdiğim amblemi şöyle göstereyim. Böyle bir şey tercih ettim. Büyücü amblemde burada %90 pazarlık. Bak şöyle bu build'i göstereyim size ne kasıyorlar diye. Genelde böyle. Aslında yani kader saati job'a devam ediyorlar. Bu oyun onu deneyeyim mi diye düşünüyorum ama hasarım çok iyiydi. Kader saatinin bu oyun birazcık canına ihtiyaç duyabilirim. Ama gerek var mı? Bence asıl konu o. Güzel ya, maçlar biraz daha kaliteleşmeye başladı. Ama buradaki problem de şu oluyor. Yani yine böyle güzel kahramanlar oynarken maçların iyi gelmesi aslında benim lehime. Video daha keyifli oluyor. Ama bu sefer de mesela dandik kahraman dediğimiz o meta dışı kahramanları çektiğim zaman çok zorlanıyorum. Adam mesela Balmond alıyor. Ben gidiyorum ormana Aulus alıyorum. Tamam mı? Aulus da gelip beni tokatlıyor yani. Balmond'la Aulus'u tokatlıyor çok kolay bir şekilde. Mesela yani Aulusçular üzülmesin ama herhalde şu andaki metada pek yeri olmadığını kabullenmek bizim lehimize olacaktır dostlarım.
You don't know how close death is.
Şimdi burayı bir itelim. Ona da bir tane daha. Alamadık onu. Yok, aldık, güzel. Bence hemen bir tur gidip ADC'yi oynayabiliriz.
Revenge has blinded me.
Aa, akıllı bıdıksın. Matilda turşusu. Bakalım hala geliyor musun?
Vari, let us spread our wings.
Yok, bunlar kolay kolay gank. Güzel güzel, bu maç daha iyi olacak. Bu maçın kolay bitme ihtimali yok ama az önceki maçta da hani oyuncular kötü olduğu için değil. Bence biz kusursuz oynadık yani.
I am driven by revenge.
Ve pikimiz de böyle farklı objektiflere acayip iş yapacak piklerdi. Özellikle şeyin artısını çok fena kullanabildik yani. O çar neydi ya? Şu gudikli olan. Popol Popol.
The higher you fly, the more you see.
Popol'u fena kullandık bence. Değdi mi? Patlamış ama çok da bir hasar atmamış. Freya buralarda biliyorsun. Tank mı kasacak acaba? Yok. Ayakkabı bile çıkmamış. Direkt bozulma tırpanına gidiyor.
Stop my justice.
İyi tercih bence. Onun safı var ya. Onun safı var. Geliyorlar. Oynarlarsa bu arada şey yaparız. Şimdi kahramanın asıl olayı ultisi olduğu için bir şekilde erkenden 4 olmak lazım.
Feel my pain.
Çok hızlı şekilde olmak lazım ki iş yapabilin. Freya hala kayıplarda. Evet, burada.
Nothing will stop my Justice.
Tutturamadık. Oğlum ölme lan. Çık çık kanka çık. O çok vurur, o çok vurur, o çok. Aha. Hata mı geliyor? Oo, tam kule altında yakaladım ki var ya. <laughs> Süper oldu. Süper oldu. Tam kule altına denk geldi garibim. Vay benim bahtsız kardeşim benim. Hemen gidip yukarıyı kesmemiz lazım. Sen orada takıl. Ben gideyim şu çocuğu bir keseyim.
Know how close.
Aha, arkaya da şeyini attı bu arada. Böcüğünü attı.
Five.
Aynen öyle.
Let us spread our wings.
Ölür mü? Yakma. Ölmedi. Hasarımız yetmedi. Şeyi çok çabuk geldi ya. Yeteneği. Az bir şey geç gelseydi aslında çok güzel oynamıştım burayı da.
Higher you fly, the more.
Maalesef. Kaplumbağa da bizde kalmış. O yüzden çok problem yok. Hemen koridora tekrardan hızlıca geçelim. Altında 500 altın öndeyiz. Çok ciddi bir fark yok. Ve hala Kagura benim için büyük tehlike. Aynı şekilde diğer eleman da benim için büyük tehlike. Her zaman böyle kahramanlar oynarken önce mesafe almak durumundasınız.
I am driven by revenge.
Yoksa canınızı yakarlar. Burayı iteceğim de. Bu sefer güvende değilim. Hiçbir yerde görüşüm yok. Az önceki Gordon beni kesişi gibi ölebilirim. Matilda'yı gördüm.
My
Ah! Yapma ya. Yapma be. Neyse o zaman bunu esaret yaparız. Ya da çıkmışken çıkalım mı ya? Ama hiç gerek yok bence.
revenge.
Bence bunu esaret... Ama esareti ne yapacağım ki? Neyse dursun. Zarar gelmez. Tabii biraz beni geri düşürür ama bu. Bence yapayım direkt. Hiç uğraşmayalım. Çıktık çünkü artık yani.
The higher you fly, the more you
Arkandayım. Direkt elimde ultiyle seni bekliyorum. Haberin olsun. Bir hamle yaptığın gibi direkt uçururuz orayı.
feel my pain.
Tamam, o çıkar oradan. Şurayı keselim böyle. Bana bir yardım et. Etmedin. Claude'u kesmek de zor ya.
Five. Let us spread our wings.
Oo işte. Matilda'nın artı 1500'ü ya.
Don't know how close death
Okey. Yapacak bir şey yok. Kader saatini oyun çok uzarsa belki satabiliriz ama gerçi buradan da çok fazla büyü gücü falan geliyor. Yani Job için yine çok da yararsız bir item değil. Hala tercih edilebilir.
stop my justice.
Çok da hakkına girmeyelim. Bunu burada kesemeyiz ve şu an hiçbir görüşümüz de yok. Kufra oradan ne altın alsa kârdır. Ben şu arkalarda bekleyeyim ama evet biraz gereksiz oynadınız dostlar. Umarım ölmezsiniz ya. Keri. Tamam. Kagura nerede? Kagura şu çimde bile olabilir. Dikkatli ol. Şuradaki çimde var mı acaba? Kanka yardım istiyorsun da. Bence çalarsın sen onu zaten kolay bir şekilde yani. Bravo. Tamam, şu anda benim ölmemem benim yapacağım en iyi iş.
Güzel. Tamam, bu item bitti. Bununla beraber aslında Kagura'dan da şu anda tek yemem yani. Akıllı asayı bitirse de tek yemem. Yani dakika geçtikçe de daha da güçleniyor. Sen buraya bir it bakalım. Ben burada bekleyeyim. Aslında Kufra'nın da burada beklemesi lazımdı.
Has blinded
Oha lan, kuleyi mi saldılar? Vur abi. Tamam. Daha ne yapayım burada oraya da yani. Bir zahmet. Çok güzel oynadım bu arada burayı. Kuleyi açtık. Ölmedim. Çok güzel refleks verdim. Üzerine bir de Matilda'yı kestirdik. Hatta korkmadan oynasaydı Balmont yani oraya ama bilemezdi tabii böyle bir şey çıkacağını. Bir skor daha bile çıkartabilirmiş oradan. Bence bir tur base atayım. Şu XP'ye hiç gitmedik ama zaten XP'nin hakkını vermiş yani. Paquito'yu kesebilecek bir kahraman değil. Sürekli hasarlarda belki hani kapışabilir ama ani hasar, böyle hayvan gibi hasar olan bir Paquito'ya karşı yapabileceği hiçbir şey yok diye düşünüyorum Sisi'nin. Zaten pek tutmadı ya. Hani oynanıyor ama yerine çok daha iyi kahramanlar var gibi. Pek tutmadı gerçekten.
Val, let us spread our wings.
Güzel. Süper. Her tarafı aldık. Bu arada iki maç da gerçekten güzel geçiyor. Yani iki tarafın oyuncuları da iyi. Ama bir tık ekstrayı aslında Pharsa mı yapıyor diyeyim ya da ne yapıyor?
Nothing will stop.
Bir şekilde takım oyununu daha iyi çevirebiliyoruz yani. Takım. İki tarafın da ellerine sağlık. İki maç içinde konuşuyorum bu arada. Bu sefer bu arada ışınlanım yok. Bu şekilde önde kalmam çok sağlıklı değil. Başıma belalar gelebilir. Şunu al. Şunu da şimdi alacağım. Yukarıda da fight var ama ölmeyebilirmiş yani. O da ne iş var?
The higher you fly, the more you see.
Tamam. Ya onun şeyi var ya, ondan çekiniyorum ya. Nedir onun adı?
Feel my pain.
Oo, şu küçük minyon, büyük minyon da görmemiştim ha bu arada. Sırf mesafesine girdim diye alabildim yani burada. Buradan da bir sürü... Uf, var ya buraya iyi ki gelmişim. Dünyanın minyonunu aldım. Hadi bakalım.
Revenge.
Ama hala böyle üstünlük falan bizde değil gibi duruyor. Işınlanım hala yok. Bence itmeyip şu minyonu kaybettirebilirdik ama küçük mü düşünüyorum?
Know how close.
Kesti. Bravo. Şu çim dolu olabilir. Attı bakayım oraya bir. Heh. Hiç kimse yok lan. Vay arkadaş.
The higher you fly, the more
Bu nasıl doluluk ki Osi? Hiç kimse yok. Kristal ver. Aha. Ona da vurur mu? Vurmadı. Koridor açalım.
you don't know how close
Kagura'ya dikkat edelim. Hasarı yetmez şu an tek başına. Bir şeyler deneyebilir ama yok. Tamam. Tapı aç. Tapı aç. Niye bırakıyorsun tapı? Aç tapı, güzel.
has blinded me.
Aç orayı da. Ultim geliyor bu arada. Ultim gelince yine hakkını veririz buranın. Hiç sıkıntı yok. Güzel. Ulti yok. Ulti yok. Ah, ulti olsa şurada bir.
Val, let Spread our wings.
Baksana siz işte fightlarda bir şey yapamıyor yani garibim. İyi değil yani o konuda maalesef. Her taraf dümdüz. Şimdi yapılacak iş belli.
Nothing will stop my justice.
Lord. Onu yakalayabilseydi bu arada çok rahat bir skor olurdu. Ama yakalayamadı.
Feel my pain.
Şöyle bekleyelim. Bekleyelim. Onu da keselim. Yukarıda bir şeyler oluyor. Geliyoruz.
I am driven by revenge.
Ya arkadaş başıma geleni gördünüz mü ya? Ben öleyim zaten de. Yani başıma geleni gördünüz mü ya?
Revenge.
Of, o da öldü. Evet, gereksiz bir hamle üzerine. Burada Paquito'yu kurtarmaya geldik. Biz öldük. Paquito da öldü. 3'e 1 takas. İyi sattık ha. Bravo. <coughs> Bayağı iyi sattık. Ve benim hiç kilim yok. Sadece asist üzerine gidiyorum. Neyse Allah'tan bir 10 saniye sonra falan yapmadık bu hatayı.
Revenge has blinded me.
Çünkü Lord gidebilirmiş direkt. Hop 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 hop. Geri gidecek. Aynen ama flash'ı da var ama kaçamadı. Güzel. Güzel.
I am driven by revenge.
Gelenler olabilir. Lord'da değiller değil mi? Işın kar sopasını bu arada yapmamız lazım ya şu Cloud için. Tam dediğim gibi yani arkaya sarkabiliyor. Büyük problem çıkartıyor. Şu çimlere hiç kimse baktı mı?
Vari, let us spread our wings.
Mesela şurada kimse var mı? Yok. Tamam, güvende. Buraya kimse baktı mı? Evet. Artık baktık. O da onu aldı. Süper. Erken de çıkmadı zaten. Bir tur kendi kafamıza göre buraya ayarlayabiliriz. Şu kutsal kristali bitirebilirsem bayağı iyi olacak. Hasarım bayağı fazla olacak.
Nothing will stop my justice.
Çok çok iyi olacak. Vur bakalım bunu. Ama nereden bitireceğiz? Geliyorum. Şu an ulti atarsam Lord gelene kadar bir tur daha dönmüş olur.
The higher you fly, the more you see.
Bir gir bakalım oraya. Heh. Deneyemedim ya bir türlü, hasar atacak yer bulamıyorum. Şöyle bir ulti atayım ya bari, ne yapayım yani. Canım sıkıldı ulti atmamaktan.
You don't know how close.
Hep böyle hamle bekliyorlar. Kahramanları böyle yani. O yüzden bir şey bulamıyorum. Kutsal kristalim bitiyor ama ultime 15 saniye var. Burayı itme, itme, itme hocam. İtme de biraz lehimize olsun. Şimdi dönecek. Kutsal kristalim de bitti. Ultiye 5 saniye var. Oyna sen ama. Oynayabilirsin. Tamam, yanaştırmam bunları buraya. Güzel. Kuleyi aç. Şu kuleye vur. Şu kuleye vur. Tamam. Ultime var 13 saniye. Aşağıdaki minyonları itmişler mi? Oraya oynayamaz mıyız?
Echo prow, echo loud.
Tamam. Ultim geldi. Ultim geldi, ultim geldi, ultim geldi. Çıkmanıza bence gerek yok. Ama siz bilirsiniz tabii yani.
I am driven by revenge.
Vur şuna. Vur kafasına. Şöyle bir çıkalım.
You don't know how close.
Tamam. Diğeri de kaçtı ya. Ya niye desteklemiyorsunuz ki? Destek kestireceğim yani. Niye güvenmiyorsunuz? Güvenmeyeceğiniz bir oyun mu oynadım? Ne yaptım? Oyna yani. Ha, öldü güzel. Vur abi. Ultim yine geliyor. Oyna hocam, oyna oyna. Hocam oyna şunlara.
Spread our wings.
Beni çıldırtma. Devam et. Devam et. Basıyoruz ultiyi sürekli ya. Çık buradan.
Revenge blinded me.
Tamam. Bekle. Ultim yine geliyor. Bu arada ne güzel dönüyor ya. Son itemle gidip kitap mı koyayım? Ne yapayım? Sürekli ulti basarım. Geldi. Ultim yine geldi.
Nothing can my justice.
Baksana abi şu işi yapacak bir tane kahraman yok ya. Bak bir tane yok. Lord'a mı geçelim? Biraz abartıyoruz bu arada. Başımız birazdan belaya girebilir.
The higher you fly, the more you see.
Şu adaleti bitirecek hamleler yapmamız lazım. Şu an şurada... Ya sakın, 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 sakın. Şu an şurada adaletim bitseydi vurduğum hasar çok daha fazla olacaktı. Eyvah. Işından da yok. Benim kuş da yok. Sıkıntı çıkmasın. Ultim geldi. Yine arkandayım.
Feel my pain.
Sen rahat ol. Görüş vermem lazım ama. Tabii şu an burada hiç kimse yok. Direkt Lord'a çök abi. Freya falan yok değil mi? Süper. Al Lord'u o zaman. Buraya geçme ihtimali zaten. Aa, aşağıya gitmiş. Anladım da yani işte çaresizlik ya. Ne yapsın? Başka ne yapabilir ki yani? Sanırım adaleti de bitireceğiz bir şekilde. Aynen öyle. 100 altın eksiğimiz var sadece şu anda. Biraz bir boş yetenek kullanmayalım da şu ulti mana bitmesin.
You don't know how close death is.
Bunu bana salsanız var ya ne güzel olur lan. He, salarlar mı acaba? Salmasalar da çalarız ya, sıkıntı yok. Ama saldı zaten.
Nothing can stop my justice.
Bekle. Sakın. Bekle. Hiç acele etme. Hiç gerek yok. Aha.
Feel my pain.
Daha iyi olabilirdi. Daha hızlı gelebilirdik belki. Kufraya saldırı atınca direkt hamle yapmış. Ultim olmayacak bu sefer burada ama yine de defleyeceklerini pek sanmıyorum.
The higher you fly, the more you see.
Tamam.
My world is the sky.
Tamam. Vur ona da zaten base'e attı Fox'u, bitirdik. Temiz oyunlardı bu arada. Gerçekten kaliteli maçlardı yani. Çok aşırı kill çıkmadı bu maçta. Ama kaliteli maçtı. <coughs> Tabii yine MVP alamamışızdır. Ona yapacak bir şey yok. Daha fazla skor alan pickler oluyor genelde böyle maçlarda. Ama vurduğum hasarı zaten görüyorsunuz. Ben dediğim gibi genelde zaten ben bekleme süresi ayakkabısını şu mantıkla oynuyorum. Normalde büyü nüfuzuyla oynuyorlar. Ben şu kafadayım. Ne kadar çok ulti atarsam o kadar çok oyunu elime alırım. Çünkü iki tane ultiyi her türlü atıyorum birilerine. Atınca da kesin base'e gidiyorlar ve alan açılıyor. Yani Lord'la iki oyunda Lord aldığımızda kuleleri ne kadar kolay açtık fark ettiniz mi? Bunu yapan şey Pharsa. Pharsa'nın ultisi yani. Ve çünkü o küçücük bir alanda herkes toplu duruyor. Yani en az 2-3 kişiye ultin değiyor. Ve 2 ulti değdim de zaten herkesin canı %30 falan kalıyor. Ve sonra da zaten dönüp gitmek zorundalar. O yüzden Pharsa bu konuda mükemmel. Evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gripli o genizden konuştuğum sesimle sizlere bir video atayım dedim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.